Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kısa bir video olacak. Vali etkinliği ile ilgili bir videom olacak. Çok kısa bir video olacak. Ee, bir de Playsell'den benim adıma yüzde on indirim var kodu. Kodu hemen e, açıklamaya yazıyorum. Açıklama artı linki de, referans linkini de altı koyuyorum. Age of Empires Mobile'da ortalama hem sitenin yüzde onla hem de benim yüzde onluk indirimle totalde yüzde yirmi indirim almış oluyorsunuz. SAGET hediye kodun ismi. Sırf bu kod için e, bir de güzel bir etkinlik şeyi göstereceğim size. Gecenin dördünde çekiyorum şaka maka bir videoyu. Vali etkinliği ile ilgili bir püf nok nokta söyleyeceğim size abi. Hem de kısa olacak. Artı bir de İttifak Görkemi gelmişken onu da anlatayım. Her seferinde birinciyim bu ara bak. Hiç değişmiyor. Fixtir. Hemen şu İttifak Görkemi bir yine elden bir geçirelim. İttifak Görkemi'nde ben araştırmada patladım. Bir de çok güzel sıfırdan bir video yap- yapacağım. Hani sıfırdan başlayıp kusursuz bir şekilde bu oyunu nasıl oynanır diye bir video yapacağım. Ama bir İttifak Görkemimiz açıkken bir burayı bir anlatayım. İlk olarak <laughs> bu yardım ben bota bırakıyorum. Şahsen Money'le bırakıyorum. Şöyle e, otokliği açıyorum uyumadan önce, şuraya koyuyorum. Pat pat yapıyorum. Tamam mı? İttifak yardımı var. E, bununla ilgili şu ittifak görkemini anlatayım da ilk sonra valiye geçeriz. Vali biraz önemli çünkü konu. Araştırmada patladım ben. Artık araştırma yapamıyorum. Şöyle bir şey var. Bize günde on tane hak veriyor. Ee, bir de günde bize yenileme veriyor. Yenileme beş yenileme ile beraber artı altı tane yenileme yapıyor. Bir de böyle süre sayıyor. O süreyi ben genelde öğlene dayarak toplam altı tane yenileme kullanıyorum. Abi şimdi biz yüzüklerin hepsini yapıyoruz. Şimdi ben e, yenilememi neden çok yenilediğimi çok şey yapmayın, onlara takılmayın. Abi yüzüklerin hepsini fix yapıyoruz. Şöyle diyelim. Profil yüzlük ya diyelim. Abi hiçbir şey yenilemiyorsun. Bu yüzükleri tek tek yapıyorsun. Ve şöyle bir şey var. Oyunda da e, bunu ben bayağıdır üç dört tane ittifak görkeminde çözdüm. Örnek verdim. Ben şunu öğlen on ikide yenilen, yeniledim, tamam mı? Buna hiç dokunmazsam bir diğer gün on ikide bu da yenileniyor. Aslında burada gördüğünüz çoğu şey yirmi dört saat içinde yenileniyor.
O yüzden şanslıysan tek bir karede yenileme yapıp durmadan gelirse sana bunlar aynı anda yenileniyor. Hiç dokunmazsan. Gece yenilendiyse gece yenileniyor. Yani aslında sizin gördüğünüz şu ekran bir kere daha resetleniyor. Sen burada bir kere yeniliyorsun ya beş defa, aslında bunlar da gün içinde yenileniyor. Ben bunu şimdi öğlen yaptım. Ee, dün öğlen yaptım. Öğlen yenilenecek. Şurada bir iki yüzlük araştırma vardı. Gece yapmıştım. Gece yenilendi. Bak yenileme taktiği budur. Direkt şeyinizi bitirmeyin. Zaten ya benim az çok buralarda süre yazmıyor ama üç dört tane üç üç dört günlük tecrübemden tecrübelerim bunları bana öğretti. Şimdi daha bizim neyimiz var burada? Eğitim. Eğitimleri biliyorsunuz zaten. T bir basıyoruz. Fix. E, paket satın alımları geldiğinde ise şöyle şeyler oluyor. Ben onları alıyorum. Şunların bir dolarlık paketlerini alıyorum. Başka hiç almıyorum. Şimdi indirim paketi şeyi gelmiş pardon. İndirimlik savaşı şeyi var. Buradaki de bir dolarlık paketleri alıyorum. Öyle kapatıyorum. İttifak görkeminde genelde birinci olmak çok kolay biliyorsunuz bu. Araştırmada patlasan bile diğerlerini çok rahat yapabiliyorsun. Buraya bir tane ham madde mi geldi? Bütün çarlarımı şeye gönderiyorum. Sağ tarafta görüyorsunuz zaten. Şöyle göstereyim. Bu da benim beşinci kıtam bu ara beyler. Çaktırmayın. beşinci kıta artık ham maddeye çıktım. Yani ee, şimdi diyeceksin neden bu iki yüz otuz altı? Bu biraz bereket, toprak bilmem ne olduğu için bunu fullledim. En güçlüleri koymuştum. Böyle beşini gönderiyorsun. üç dakikada zaten hepsi topluyor. İttifak görkeminin aslında püf noktası burada size öğretmek istedim. Hani onu bunu şu değil de yapmanız gereken bir yüz varsa örnek verdim. Ben araştırma patladım. Onu yapana kadar hiçbir şey yenilememek. Sadece şunun yenilenmesini beklemek. Yenilediğiniz şeyler bir gün sonra tekrar yenileniyor. Siz fark etmiyorsunuz ama o yenileniyor. Hani bazen fark etmişsiniz belki, lan nasıl yenilendi? Aslında sen burada bir tanesini yenile yap, beğenmedin ya, o gün tam tamına o yirmi dört saat sonra zaten değişecek. Hiç dokunmazsan gecesinde mi ne değişiyor yani. Bir şekilde değişiyor ama emin olun öyle değişiyor benim dediğim gibi. Neyse ittifak görkemini sallayın, boş verin. Bu ara e, Playsel e, Ocak ayında güzel bir şeyler yapacak. Haberiniz olsun. Neyse abi. Şimdi şimdi şey hallettik değil mi? İttifak görkemini hallettik. Abi şimdi şöyle bir şey var. Biz şimdi vali etkinliğinde bunu ben ayrıyeten bir vali etkinliğinde de video yapacağım. Şimdi vali etkinliği yok, gösteremiyorum. İlk gün Şurada falan vardır ya bizim. Gitti mi vali? Gitmiş. Gece oldu ya. Şimdi valide ilk gün abi, bunun özel bir videosunu vali günü de yaparım. Barbar marbar kesiyoruz ya. Aslında valide üç tane olay var, tamam mı? Üçüncü gün, beşinci gün ve son gün, tamam mı? Günler karışabilir. E, üçüncü günde ne yapıyorduk? E, şeyleri patlatıyoruz işte bu kahraman se- seviyeleri dördüncü günde olabilir. Kahramanın seviyesini yükseltmek. Ne bileyim böyle genel olarak bütün hızlandırmalar, ne bileyim şeyler var orada. Yıldızını vermek filan orada. Orada bir herkes bir yıldızları kahramanlarını veriyor. Bunun için özel bir tane daha video çekeceğim. Ee, en çok aslında şeyde oluyor. Hani çanta patlatacaksan T altıdan T yediye atma olayı var. Valide en çok kazandıran ora. Yani valiyi kazandıran şey odur. Sonrası şeydir. Abicim ben buna bir özel bir video çekerim ama ben çünkü şeyi çok geç söyledim size. Ee, ne derler? Şu olayı, çantamı görmüşsündür zaten. Bunu ben bir yere söyleyecektim, unuttum. Şimdi valide hile olan parşömen. Aslında bu biraz pay to win'leri şey yapıyor, kapsıyor. Bunun için sizin e, için özel bir video çekerim ama bugün bir video atasım vardı. Ya vali şeyi de kaçırmışız. Anla ki. Bir alandan bir ittifak görkemin küçük bir bug'ını anlattık. Abi unutulmuş parşömen. Bu, bunları nerede bulabiliyoruz? Ya belki aranızda vardır. Faydam dokunur diye anlatıyorum gecenin bu vakti. Bir, yani genel bir analiz de yapacağız. Bir de şunu da diyeyim, şunu da ekleyeyim size. Bunu bilerek biraz sonda söylemek istedim buralarda. AgeOfEmpiresMobile bana mail attı. Eleştiri hakkındaki videom için mail attı. E, bizi eleştirebilirsin ama dedi usulünü e, düzelt dedi. Yani şey yap dedi. Hani tamam eleştir ama dedi e, iyi eleştir dedi yani. Sıkıntı yok dedi. Eleştirmede problem yok dedi. Kötüleme, eleştir dedi. Ben dedim bir şeyi kötülemiyorum dedim. Videoda her şeyi net söylüyorum. Tabii ki net söylüyoruz her şeyi. Biraz kaba konuştuk. Olabilir. Ama görmüşler. Videomuzu görmüşler. Ondan dolayı bir uzun bir süre video da atamadım. Burayı burada anlatma sebebim de başta anlatmıyorum. Çünkü sıkı takipçiler buralara geliyor. Adamlar beni görmüş. Kale almış beni. Hani benim çok uyuz olduğum şeyleri de değiştirmişler zaten. Allah razı olsun onlardan da. Ama dedi ki eleştir ama dedi düzgün, yani şey doğru bir eleştiri yap dedi. Kötüleme beni, bizi dedi. Yani Neyse, maili göstereyim mi? Maili göstermeyeyim. Maili göstermeyeyim. Ayıp olur onlara da. Ne, aynen öyle bir olay geçti. Onu da anlatayım dedim. Üstüne de şey. Tamam. Şimdi bu nereden? Biz bu unutulmuş parşömen niye şeyin bug'ı? Valinin bug'ı. Ya ben bunun videosunu yapmıştım aslında. Bulamıyorum şeyde. Bunun geçen hafta videosunu yaptım ben bu valideki bu parşömen olayıyla ilgili ve tek tek anlattım. Video bulamadım. O yüzden ben de çekeyim dedim gecenin bir vakti. Neyse şimdi diyelim bu dediğimiz gibi biraz pay to win arkadaşlarımıza ya da ne bileyim ileride e, birikim yapacaksa arkadaşlarımızın vali, vali patlatmak için güzel bir olay. Ya da sezonun başı da yapabilirsiniz. Şöyle bir şey yapacağım ben, bir video yapacağım. Sıfırdan video. Efsane bir rehber videosu yapacağım. Çok seri bir şekilde anlatacağım bir video olacak. Bütün bilgilerimi verip hop bir anda kaybolabilirim beyler. Haberiniz olsun. Şöyle V I P on birden alınabiliyor. Yeni geldi. Ee, buradan dört tane alınabiliyor haftalık. Bu parşömen bilmem ne şeyden. Bir de alabildiğiniz yer. Ya millet diyor ki şu ne işe yarıyor filan. Biz çok kötü dedik de ama çaktırmayın. Biz bunun kötü olduğunu zaten biliyorduk. Ha, buraya kötü demedik. Buranın hızı iyiydi. Buranın şeyi çok iyi ya. Ulan sen değil. Şu hali güzel. Neyse. Bir de sadece özel hediyelerden buradan alınıyor. Bir de saçma sapan sağdan soldan geliyor. Şimdi bu, bu parşömen ne işe yarıyor? Şimdi oyunun başında oynuyorsan bir tane becerini şöyle fullemen lazım abi. Şöyle bir fullemen lazım bu beceri. Bir tanesi yalandan bir fullemen lazım. Bir tane ittifak görkemi gömüp yalandan iki üç kuruş yatırıp, bu biraz dedik ya, Pay to win arkadaşlarımız için geliyor bu. Hani money money az yalandan money yatıran arkadaşlarımız için bu video. Bunu beşledin baba. Ne yaptım biliyor musun? Bunu sıfırlasan bir tane parşömen bir milyon iki yüz puan aslında. Şunun bir tanesini sana verdiği puan valide bir milyon iki yüz bin. Söz veriyorum. Şimdi zaten en büyük püf noktası bu. Diğer valide de şey var. Ee, hani bir burada çok puan kasabilirsiniz. Bu dördüncü günde son gün. Üçüncü ya da dördüncü gün. Bilmiyorum. O kadar çok oyunda vali var ki. Bilmiyorum. Ama son günde de olabiliyor. Son günde dördüncü gündeki verdiği puan aynı. Abicim bizim burada yapacağımız püf nokta aslında yabancı oyuncuları kandıracağız. Biz direkt üçüncü, dördüncü gün basmayacağız bunu. Biz bunu son günün son beş dakikası basacağız. Aramızda şimdi bak bunun on tanesi ne biliyor musunuz mu? on milyon.
Bak bu on milyon demek. on milyon puan. Adam diyecek ki lan beş milyon fark attık adama. Son üç dakika kala bir bunu patlatıyorsun abi. Adam ne yap, ne yap, şaşıracak. Diyecek ki bana nasıl fark attı? Abicim çok doğru kanalı dinliyorsunuz. Ya bunun videosunu bulsam çok güzel anlatıyorum da. Böyle de güzel anlatıyorum işte. Bir de şey var işte, Valide iki. Bu ham madde toplamada <sighs> bu ham madde toplamada işsiz varsa e, bu benim arkadaşımız bütün beş kıtanı da, tamam mı, toplama gününde on milyon puan yapabiliyorsun. Full kıtaya, full ordunu full doldur, full şey yap. Şeyler de var böyle tabii, ilerleyen zamanlarda bunu yapacağız. Hepsi yüz yirmi level oldu ya. yirmi milyon kapasitesi var, tamam mı? Sallıyorum yani. Yani iki gün boyunca şey yapacaksın. Tarlalarda toplama yapacaksın ama geri göndermeyeceksin. Toplayacak, başka bir yere gidecek. Toplayacak, toplayacak, toplayacak. Hepsi yirmi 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 milyon oldu ya. Tabii yirmi milyon olmuyor. O kadar da değil. on milyon on milyon desen elli milyonla bir dönüyorsun. Çat, on milyon puan da valide oradan geliyor. Ben bunları görsel olarak anlattığım için bir tane vali etkinliğine denk gelmemiz lazım. Ben son bir valide çekecektim dedim. Zaten elimde video var dedim. Atarım dedim. Lan arıyorum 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 arıyorum. Vali yok. Daha detaylı olarak güzel olarak çekeceğim. Yani şu yalandan güzelden bir ittifak görkemi anlattık burada yapmamız gereken. İlk bir şey yapayım. Kendimi bir toparlayayım şu sıfırdan. Çünkü harbiden bir tercih yapman lazım. İki ter, üç yol var sıfırdan başlamak için. Üçünden birini seçeceksin. Dördüncüyü seçersen benim de, o kaybedersin. Beşi seçersen kaybedersin. Sadece üç yol var. Aslen iki yol var da üçü de ben de yalandan ekledim. Yani dört beşten sonra altı böyle saçma saçma yollardan gidersen çok zarara gireceksiniz. Bir de şöyle bir püf noktadan bahsedeyim. Diğer videolarda anlatacağım ama. Beyler şu çok önemli ya. Alın şunu. Boş demeyin ya, onu alın. Anlatacağım. Onu da anlatacağım. Başka ne olabilir? Tamam, bitti. Vali bu. Valiyi daha detaylı olarak çekerim. Ama dediğim gibi şimdi bazı arkadaşlar vardır bunu bilmiyordur. Şimdiden bir birikimlerini yapsın. otuz dolar <laughs> veriyorsunuz. Yapacak bir şey yok abi. Bu da bir püf nokta. Adamlar yetmiş milyon yapıyor. bin dolarla beş bin dolarla yetmiş bin puan yapıyor. Abicim sen kaç dolarla yapacağını biliyor musun? otuz dolar veriyorsun. on iki milyon puan kazanıyorsun, öyle düşün. otuz dolar da vermiyor. yirmi beş dolar veriyorsun da. Ya da ne bileyim benim indirim kuponlarıyla filan. Sen otuz dolarla on bin desen sen yüz yirmi beş bin puan milyon yapman için üç yüz dolar vereceksin değil mi lan? Yanlış, yanlış söylemedim. Aynen. yüz yirmi beş milyon. Sadece üç yüz dolar vererek valiyi kazanacaksın. Şimdi diyeceksin ki baba biz üç yüz dolarla daha iyi şeyler alırız. yüz yirmi beş milyonu böl ya, salladım ben. <laughs> yüz yirmi beş milyona git üç kıtaya böl. Tabii bunu çoğunuz duyacaksınız. Belki çok para yatıran arkadaşlar vardır sağda solda. Onlarla denkleşirsen savaşınız uzun olur. Onu bilemiyorum. Onunla ilgili çok şeyim yok. Hakimiyetim yok. Ama kazansın, Türkler kazansın. Ha, başka kimse kazanmasın. Herkese bol şans. Anlatacaklarım bu kadardı. Aklıma da gelmiyor.